Efendim herkese merhabalar. Ee, Avusturya'dan herkese selamlar, Salzburg'dan. Ee, üç gündür buradayım. Bugün döneceğim inşallah. Biliyorsunuz bu yurt dışında yaşayan gurbetçi diyoruz ama ben vatandaşlarımız diyorum. Onlarla alakalı ülkemizde böyle abuk subuk konuşuyorlar. Veya işte e, aşağılıyorlar. Yok siz tuvalet temizliyorsunuz falan. Atilla Taş da böyle bir şey söylemişti. Hadsiz. Hani ondan sonra öbürü işte sen o mühendislik parasıyla geçinemiyorsun da ben tuvalet temizleyip şunu temizliyorum falan filan geçiniyorum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Her ülkede yaşamanın zorluğu var. Yıllardır Avrupa'ya geliyorum. Burada da insanlar geçim zorluğu çekiyorlar. Bir kesim var Türkiye'de, sanki batıda insanları kırmızı halıyla karşılıyorlar. Gel, geldiği gibi hemen beş bin euro maaş veriyorlar. İlk bir ayda iki ayda altına lüks bir araba çekiyor. Yok öyle bir dünya. Bak burada insanlar sabahın dördünde kalkıp altıda işbaşı yapıyorlar. Akşam dörtte çıkıyorlar. Sonra ek bir işe gidiyorlar. on iki ay burada gerçekten çok zor şartlarda çalışıyorlar. Hani tabiri caizse robot gibisiniz dediğimde evet biz burada robot gibiyiz diyorlar. Türkiye'deki sosyalleşme var mı? Yok. Ve senede bir Türkiye'ye geliyorlar. Orada bir tatil yapıyorlar. Bu bizim ülkemizdeki bazı kişilerin gözlerine batıyor. Ama en önemlisi abi gelin batıya. Bak batıya gelin. Çok istiyorsanız gelin ya. Gelin. Asgari ücret bin altı yüz elli euro. Bunun beş yüz eurosu zaten kafadan vergilere kesiliyor. Evi, eline kalıyor bin euro. Vasat bir evin kirası sekiz yüz euro. Oturabileceği gibi ortalama bir evin kirası bin beş yüz. bin euro ile bir aile geçinebilir mi? Mümkün değil. Yani iki kişi karı koca çalışıyorlar, bir de ek iş yapıyorlar. Ha siz buraya işte doktor, mühendis olup gelip bir hastane tarafından hemen kabul edildiğini falan mı zannediyorsunuz? Benim arkadaşımın kızıyla onun damadı, yani kızıyla damadı tam bir yıl beklediler ama kaç kişiden kaç kişiyi alıyorlar. Artı buradaki insan sayısına göre ihtiyaç. Artı buradaki acil servisler, geçen sene burada arkadaşımızın ayağı kırıldı. Sabah ondan akşam altıya kadar kırık ayaklı acilde doktor bekledi. Kendisi de doktor da Allah'tan hiçbir müdahale ettirmedi. Sarması, ayağını sardırıp ertesi sabah ilk uçakla Türkiye'ye gelip direkt hastaneye gitti. Yani herkes bunu söylüyor. Mehmet Ali Erbil de bunu söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Hani batıya gidip gerçekten batının. Şimdi bunlar turistik seyahate gidiyorlar, tamam mı? İşte Paris'in göbeği, atıyorum Almanya'nın, Berlin'in göbeği. O caddelerde dolaş. Ha ama bak burada bizim kaldığımız yer mesela şu anda otelimiz güzel ama şu evlerde oturan insanlarla konuşmuyorlar. Ha burası da yani en iyi yerlerden bir tanesi diyeyim ben size.
Ama buradakiler, hele ki dün arkadaşa, yazar arkadaşa Ahmet Şimşirgil Hoca ile konuşuyorduk. Hocam dedim, burada dedim bir önceki nesil, yani benim halamlar, amcamlar da buradaydı. Ben tükenmişler dedim, rahatsızlar. Yeni nesil onlardan daha şanslı. Ama onlarla konuştuğumda ne diyorlar biliyor musunuz? Biz annemiz babamız gibi para biriktirmiyoruz. Yani şu anda ben burada ev almaya kalksam alamam diyor. Ancak diyor rahat yaşamak, annemin babam işte annesi babası ev almış. O köyde o ev yaptırmış. Ama diyor biz diyor ancak diyor karı koca hani rahat ve bol yaşayabilmek için yani ayda gelirleri dört bin euro ve bir de para biriktiriyorlar. Yılda bir kere Türkiye'ye geliyorlar. Orada da yaptıkları tatil birilerinin gözüne batıyor. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Yani istisnalar hiçbir zaman kaideyi bozmaz. Buradaki Türkleri sanki anlatamıyorum, çok bolluk böyle o işte oldukları ülke bunları bolluğa boğuyor. Allah her gelen hemen gelin gelin, Amerika'ya giden bir çocuk çekmişti. Ee, hayaller hayatlar benzincide pompa, pompacılık yapıyor. Yani adam önce kendi vatandaşını öncelik. Burada da işsizlik var. Ama burada ne var? Hmm. Bizim gençlerimize sen annesi babası ne işin var o işi mi yapacağım? Burada gençler işte hafta sonları etkinlik oluyor. Orada çöp bile topluyorlar. Tezgahtarlık yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Burada o işin kompleksi yok. Bizim ülkemizde o işin kompleksi var. Sadece çocuklarda değil, anne babada da. Ya helal olsun benim anne babama. Ha. Biz küçüktük, durumumuz da gayet iyiydi. Ben küçükken Hırkayı Şerif'te oturduğumuz için Hırkayı Şerif pazarı o zaman her gün kuruluyordu. İftardan sonra gidip dolaptan su alıp gizli gizli buz gibi soğuk sudan satan içen diye so- soğuk su satıyordum. Ondan sonra erkek kardeşimi de yanıma alıyordum. Annem bunu, bizim Meral teyze de bunu ihbar etmiş anneme. Bir baktım anne, annem önden ben arkadan. Fakat annem, bak ilkokul mezunu kadın, dedi ki niye bana söylemediniz dedi. Gitti bir kilo hurma aldı küçük poşetleri, gidin bunları satın dedi. Her akşam da parayı bana getirin dedi. Gündüz hurma satıyorduk, akşam su satıyorduk. Sonra o parayı anneme getiriyorduk. Bayramdan bir hafta önce bütün paraları toplamış. Bunlar sizin paralarınız dedi. Ne almak istiyorsunuz? Üstüne anneme babamla, babamla bize anlattı. Babama söyledi. Bak bunlar böyle. Ha öyle mi dedi. Aferin. Ya biz çocuğuz. Biz çocuğuz ve orada neyin kompleksi? Böyle olunca Allah kimseyi, tamam mı, gördüğünden eksik koymasın ama burada o kompleks yok. Bak bunu ayırın. Yurt dışında insanlar yapıyor. Diyor ki hafta sonu iki yüz euro mu kazanacak? Günlük yüz euro alacak. Gidiyor o festivaldeki çöpleri topluyor. Veya tezgahtarlık yapıyor. Günlük o yüz euro. Bak mesela bizim köyde Benim kuzen Aydın var mesela. Anne, ba- babalarımız, annemiz ve babamız kuzen. Mesela Aydın gayet çiftçilik yapan falan ama akıllı, zeki, yatırımını yapmış, arabasını almış. Adam boş kaldığı zaman ne yapıyor biliyor musun? Gidiyor haftada bir gün perşembe pazarı yövmiyeyle şey yapıyor. Pazarda tezgahtarlık yapıyor. İhtiyacı olduğundan değil. Diyor ki niye evde oturayım ki diyor. Ha, köylüye o zaman çalışana bak. Köylü ol, kentli ol. Hiçbir şey olmuyor. Burada da hayat böyle. Ama buradaki hayatı ne gösteriyor? Ben sabah dokuzda işteler, akşam beşte çıkıyorlar. Ha ha ha, ha ha ha. Tabii tabii öyle. Sonra ayda kişi başı üç bin dört bin euro alıyorlar. Hemen altları... Abi buradaki insanlar çile çekiyor, çilekeş ya. Hele bir önceki nesil. Görüyorum geliyorlar. Onlar çok daha zor şartlarda burada gelmişler. Vallahi bazen şey oluyorum, gözlerim doluyor. Belli. Gözlerinden anlıyor, yüzünden, ellerinden buranın çilesini, buranın zorluğunu, buranın ötekileştirmesini, her şeyini çekmişler. Ama çocuklarını da anlatabiliyor muyum? Çoğunluğu hani vardır burada da ziyan olan çocuk ama çocukları da o şekilde yapıyorlar abi. Yeni nesil niye şanslı diyor, konuşuyorum ben. İşim zaten bu. Diyor ki biz onlar gibi değil, onlar işte biz, ben köyde ev yapmayı düşünmüyorum. Evet, düşünmüyorsun. Hatta bir gurbetçi demişti, geliyor köyünde memleketinde ev yapıyor. Dönerim otururum diye, ondan sonra bir tabutla memlekete diyor. Cenazesi gidiyor, oturamıyor da. E, kopamıyorsun tabii. Alıştığın yaşam burada değerli dostlar. Orada memleketin. Oraya gidiyorsun, orada sana şey yapıyor. Abi gurbetçi kız, gurbetçi diyeyim ben, çok güzel bir video çekmiş. Demiş ki ya demiş siz demiş bizim kazandığımız paraya demiş şey yapıyorsunuz ya, bizi küçümsüyorsunuz. Biz hani hatta tuvalet temizliyoruz falan. Bundan sonra Türkiye'ye geldiğimde hiçbir akrabama, hiçbir arkadaşıma yemek ısmarlamayacağım demiş. Bak bir de buradan geldikleri için memlekete gittiklerinde bütün hısım akrabaya hediyeler. Bak ya bana hediye getiriyorlar ya. Hiç fark etmez. Bak kadın biri yine bir kupa getirmiş. Öbürü çikolata getirmiş. Bir tane kadın iğne oyası havlu. Küçük. Önemli. Ya poğaça yapıp getirmiş. Bize bir makbule geçti anlatamam size. Bir makbule geçti anlatamam size. Yani demiş ısmarlamayacağım. Ismarlamayın gerçekten ya. Madem sizin akrabalarınız, sen Almancısın öyle ısmarlamayın lan. Bir tane çikolata bile getirmeyin. Bak çok ciddiyim. Getirmeyin. Bir tane çikolata bile getirmeyin bunlara.
Buradaki hayat mücadelesini biliyor musunuz? Bak çok ciddiyim. Türkiye'de asgari ücretle çalışan bir işçiden buradakilerin hiçbir farkı yok ve hatta buradakiler bazen daha ağır şartlarda çalışıyor. Buradaki emekliler hani bin, bak dokuz yüz euro, altı yüz euro. Kendi Alman vatandaşı veya hani batılı için söylüyorum. Ama ne yapıyor bazıları? Algı çok az bir azınlığın e, iyi şartlardaki hayatını gösterip bütün hepsi. Hayır efendim. Buradaki insanlar bir bedel ödüyorlar. Anne ve babaları, dedeleri çok daha ağır bedel ödemişler. Şimdiki nesil daha rahat ama çalışmadan yaşayamazlar. Ve iş beğenmemezlik yapmıyorlar. Anlatabiliyor muyum? İş beğenmemezlik yapmıyorlar. Türkiye'de bulamıyorsun abi. Bizim sitede abi kadınların burnu bir karış havada temizliğe, çocuk bakmaya hemen havalara giriyorlar bize. Şimdi bizim sitede mesela çok fazla günlük üç bin lira temizliğe geliyor. Herkes kendi yapmaya başladı biliyor musunuz? Eskiye dönüş. Ki bizim sitemiz hep beyaz yakalı falandır. Bakın şu an çanlar, pazar ya bugün bak. Uzun uzun. Nereye dönerim? Türkiye'de ezan sesinden rahatsız oluyorlar. Kısık. Bak pazar olduğu için uzun uzun çalıyor. Her saat başı da çalıyor. Duyuyor musunuz? Kimse rahatsız olmuyor. Benim ülkemde yüzde doksan yedisi Müslüman olan ülkede ezan sesini tartışıyoruz. Ezan sesini kaldırmak isteyen, kıstırmak isteyen. Buradaki insanlar da ateist bile olsa buradaki insanların dinine veya kiliseye bir saygısızlığı yok. Bizim ülkemizde camiye saygısızlık o. Batı'yı örnek alacaksanız güzel kardeşim, doğru düzgün örnek alın. Hani Batı'ya yüzümüzü döndük diyor ya bazıları. Vallahi hiç Batı'ya yüzünüzü falan dönmemişsiniz. Başka bir tarafınızı dönmüşsünüz ama ne tarafınızı dönmüşsünüz bilmiyorum. Kafanızı da beyninizi de kapatmışsınız. Deve kuşu gibi kafanızı gömmüşsünüz. Her tarafınız meydanda. Batı bu değil. Ama tabii bunu bize kim yaptı? <laughs> İşte biz de erozyona uğramış beyinlerle uğraşıyoruz. Yozlaşmış beyinlerle. Neyse dedim ya, böyle bir otelin bahçesinden biraz tabii ki otobüsler gidiyor geliyor ama şöyle bir gurbetçilerimizle alakalı içimi dökeyim dedim. Abi yurt dışında yaşayan insanlarımızı rencide edenleri buradan kınıyorum. Ha burada da haddini aşanlar oluyor ama çok azı. Burada genel olarak benim anlattığım gibidir durum. Yok siz öyle de yok eurolar kazanıyorsunuz. Gelsen onlar gibi kazan.
Çalışıyor insanlar. Bir de yabancı bir ülkedesin. Sürekli bir hasretsin. Sevdiklerine, akrabalarına. Sosyalleşme olamıyor şartlardan dolayı. Allah'tan camiler var, camilerin kültür merkezleri var da orada. Ha, ama şunu da söyleyeyim. Buradaki nesil şu andaki Türkiye'dekinden çok daha şanslı. Eskiden şanssızlardı. Şimdi daha şanslı. Buradakiler inançlarına, kültürüne ve değerlerine Türkiye'deki maalesef o kendini kaybetmiş tiplerden çok daha fazla hakkıyla sahip çıkıyorlar. Bunu da burada ifade etmek istiyorum. Evet değerli dostlar. Her zaman ne diyoruz? Gölgelerin gücü adına değil, bir fincan kahvenin hatırına böyle bir içimden geldiği gibi sokak ortasında sizinle duygularımı paylaşmak istedim. Allah kimseyi vatanından ayrı komasın. Onların da kaderi bu ama yani yapmayın kardeşim. Burada yanlış konuşanlar da yapmasın ama genel olarak böyle bir olur mu ya? Çalışın, nazar etmeyin ne olur. Çalışın, sizin de olur. Bülbülü altın kafese koysalar vatanım demiş. Ama burada doğmuşlar, yaşıyorlar, yapacak bir şey yok. Senede bir defa geldikleri tatille gözünüze mi battı? Gelin onlar gibi on iki ay burada çalışın. Siz Maldivlere gidersiniz tatile. Türkiye'de bak buradaki insanların çalışma şeyiyle, şartlarıyla Türkiye'de bir sene çalışın. Her sene Maldivler, Amerika falan gidiyor. Ama biriktirin de bu, buradakiler gibi. Oh, buradakiler ne kafeye gidiyor ne ayda bir kere restoranta gidiyor. Türkiye'deki gibi ah bizim kadın günleri bile, kısır günleri bile artık restoranlarda yapılıyor. Ha, bunlar da onları yapsa evin yolunu bulamazlar. Burada bir tasarruf bilinci var. Biriktirme bilinci var. Türkiye'de o yok ki, kalmadı. Her gün bütün kafeler dolu. Ama gidiyorum Bağcılar dolu. Bakıyorsun cadde dolu. İşte gidiyorsun en lüks A V M dolu. Bakıyorsun gidiyorsun Sultanbeyli Fatih dolu. Kars'a gidiyorum orası dolu. Ardahan'a gidiyorum orası dolu. Abi bu bir para. Sokağa çıktığın anda tık kumbara boşalmaya başlıyor. Siz de buradaki insanlar gibi çalışın ve biriktirin. Anlatabiliyor muyum? Her şeyi evinizde yapın. Paket servis yok be burada. Burada paket servis yok arkadaşlar. Yok. Neredeyse hiç yok. Bizde onu getir, bunu götür, onu yap, bunu yap. Aa hemen söyle dur aplikasyondan. E, para mı dayanır? Tasarruf bilinciyle para biriktirilir. Buradaki insanlar hala öyle. O yüzden para biriktiriyorlar. Siz de buradaki insanların tasarruf bilinciyle ve Çalışma şartlarıyla Türkiye'de bir yıl çalışın, sebat edin. İş beğenmemezlik yapmayın. Gidersiniz abi, siz de Maldivlere tatile gidersiniz. Hadi Maldiv abartayım. Orası uzak. Ama özendiğiniz batının her ülkesine gidersiniz. altı yüz euro, e şey üç yüz dört yüz euroya şey bilet, biletlerinin bile hesabını yapıyorlar. Bulursunuz. Turlarla gidersiniz. Çok rahat gidersiniz. Ama dışarıda yemeyeceksiniz, abartmayacaksınız, evde pişireceksiniz. Buradakilerin hepsi evde pişiriyorlar. Değil mi? Eski bilinç burada. Sen de o fabrika ayarlarına dön, gör bak nasıl olur. Hadi bakalım. Kuş sesi. Bak orada otobüs sesi, kuş sesi. Hangisini duyuyorum? Kuş sesi. Hayat sizin bakış açınızla anlamlanıyor. Ya ne bu otobüs sesi de diyebilirdim sesi. Ama ben orada kuş sesine odaklanıyorum. Böyle hayat bakış açınızla anlam kazanır. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Avusturya'dan selamlar.